26 Şubat Cumartesi, Cumhuriyet Gazetesi, Mehmet Ali Güller. ABD kuşatmasını yarma harekatı. Tabloyu şöyle özetleyebiliriz. Rusya, ABD, NATO'nun 30 yıldır sürdürdüğü büyük kuşatmaya karşı son cephe üzerinden yarma harekatı yapıyor. Ukrayna'yı son cephe ve satranç tahtası haline getirense Rusya değil, ABD'dir. Bedelini ise ne yazık ki Ukrayna halkı ödüyor. Bugünü çözümleyebilmek son 30 yılın stratejik mücadelesini incelemekten geçer. ABD, eski SSCB ülkelerini genişlemeyeceği sözü vermesine rağmen Rusya'yı boğmak amacıyla 5 dalgada NATO'yu Rusya sınırlarına genişletti. Yani 30 yıldır ABD saldıran, Rusya savunan pozisyondaydı. Ancak güç dengeleri değişiyor ve Rusya hem son savunma hattında olduğu için ama hem de artık yeter diyecek potansiyele ulaştığı için ABD saldırganlığına yanıt vermektedir. Özeti budur. Tam da bu nedenle Rusya'nın askeri harekatı asıl savaşı bitirme hedefli savunma saldırısı olarak da yorumlanabilir. Çünkü 8 yıldır Donbas'ta zaten savaş vardı. 2014'te Amerikancı darbeyle hükümet devrildiğinde Kırım, Donetsk ve Luhansk darbeye karşı pozisyon aldı. Kırım bağımsızlık ilan etti. Referandumla Rusya'ya katıldı. Ukrayna, Donetsk ve Luhansk'a saldırdı. 2015'te Minsk Anlaşması'yla bu iki bölgeye özel statü kararlaştırıldı ancak Ukrayna uymadı ve 8 yıldır Donetsk ve Luhansk'ı yani Donbas bölgesini vuruyor. Batı medyası üzerini örtse de 8 yılın sonunda Donbas'ta 2600 sivil öldürüldü. Bazı kuruluşların verilerine göre 3000'i çocuk olmak üzere 13.000 sivil, toplamda 14.000 insan öldürüldü. On binlerce insan evlerini terk etmek zorunda kaldı. İşte Putin'in askeri harekatı bu büyük kıyımı da fiilen sonlandırmayı amaçlıyor. Nitekim Donetsk ve Luhansk Cumhuriyetlerinin yetkilileri Rusya'nın harekatı Donbas'a barış getiriyor demektedir. Putin'in 24 Şubat 2022 sabahı başlattığı askeri harekatın hedeflerine bakacak olursak, askeri hedefler: birincisi ve esas olarak Donetsk ve Luhansk Halk Cumhuriyetlerinin Ukrayna kontrolü altındaki 2/3'lük bölümünde egemenlik sağlamak. İkincisi, füze savunma sistemleri başta olmak üzere Ukrayna'nın çeşitli bölgelerindeki askeri tesislerini etkisiz hale getirmek. Siyasi hedefler: Kiev'deki Amerikancı hükümeti yıkmak ve neo-Nazi gruplarını tasfiye etmek. Stratejik hedef: ABD, NATO'yu güvenlik garantileri vermeye mecbur etmek. Bu garantilerin başında da Ukrayna'nın NATO'ya üye alınmayacağı konusu var elbette.
Ukrayna penceresinden tablo şudur. ABD Ukrayna'yı ateşe attı ve Rusya'ya karşı savunamıyor. Bu gerçeklik eski dünyanın egemenlerinin hegemonyasının zayıflamasına ve yeni dünyanın şekillenmekte olduğuna işaret etmektedir. Ukrayna en sonunda bu tablodan dersler çıkaracaktır. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin şu sözleri bu gerçeğe işaret etmektedir. Ülkemizin savunmasında yalnız bırakıldık. Kim bizimle savaşmaya hazır? Kim Ukrayna'ya, NATO'ya katılma garantisi vermeye hazır? Herkes korkuyor. Tablo budur ve acımasızdır. ABD'ye güvenenin büyük bedel ödediğini resmetmektedir. Öyle ki ABD'nin savaş kışkırtıcılığına alet olan Zelenski, askeri harekatın ikinci gününde Rusya ile müzakere masasına oturmamız gerekiyor demek durumunda kalmıştır. Bu, Ukrayna halkının da er geç 2014'teki Amerikancı darbeyle hesaplaşacağının göstergesidir. Konunun Türkiye'yi ilgilendiren boyutuysa enerji, turizm gibi ekonomik alanlardan çok bir güvenlik problemi olarak Karadeniz'dir. ABD'nin NATO düzleminde bir süredir Türkiye'yi Ukrayna krizi üzerinden Montreux'ü gevşetmeye zorladığını biliyoruz. Son olarak Reuters bu konuda gayri resmi görüşmelerde ilerleme sağlanamadığını duyurmuştu. ABD'nin ve Batı'nın olanı savaş ama Rusya'nın askeri harekat şeklinde nitelemesi bu ülkelerin çıkarları kadar bizi de yakından ilgilendiren bir farklılıktır. Türkiye'nin tabloyu savaş diye nitelendirmesi, Montreux'ün savaşla ilgili maddeleri üzerinden ABD'nin ülkemizi zorlamasına koz oluşturur. Oysa Montreux Sözleşmesi'nin doğurduğu statünün korunması sadece çatışanları değil, bölgeyi etkileyecek savaş riskini azaltması bakımından Türkiye'yi de çok yakından ilgilendirmektedir. Ankara'nın asıl odaklanması gereken konu budur. 26 Şubat Cumartesi, Cumhuriyet Gazetesi, Mehmet Ali Güller. ABD kuşatmasını yarma harekâtı.